Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir sene olur hepimiz için. Evet, yengeç burçları için de öyle. Yengeç burçları için kapattım falımı. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili yengeçler. Para çıkışınız var. Ee, yüklü bir para çıkacak elinizden. Bir şeyleri satın almak olabilir bu. Ee, ne bileyim gelecek olan bir paranın hani bir yere gitmesi gibi bir durum da olabilir. Yüklü bir para çıkacak. Ee, hayatınızda hayatınızdan birini çıkarıyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Birisi gidiyor. Bu e, e, yani bu arkadaşınız olabilir. İşte ne bileyim bir anlamda şey gibi de düşünün. Hani uzaklaşmak, bu illa küsmek gibi düşünmeyin. Yani uzaklaşmak, uzun yola gitmek de olabilir. Farklı bir yere taşınmak da olabilir. Bir kişi hayatınızdan gidiyor. A harfli birinden haber alıyorsunuz ve e, ya sıkıntılarınız aslında böyle e, çok büyük sıkıntılarınız yok gibi ama böyle içinize dert olan bir durum var. Böyle içinize sakladığınız bir şey var. Belki kendinizin kendiniz dışında kimse bile bilmiyordur bunu. Yani belki birine karşı bir öfke, kızgınlık da olabilir. Bundan bahsetmiyorsunuz ama böyle içinize attığınız bir durum var. İ ve H harfleri çıkmış, böyle birinden haber alacaksınız. Ee, bir alışkanlığınız var mı? Yani e, bir alışkanlık, işte ne bileyim bir şey kullanıyor olabilirsiniz. Alkol olabilir, başka bir durum, sigara ile ilgili bir durum olabilir. Sanki böyle bir alışkanlığınızla ilgili e, ya da birine bağımlılık bile olabilir. Atıyorum bir, bir, bir kadına, bir erkeğe böyle e, hatalarını bile bile ya da size değer vermeyen birine bağlılık bile olabilir. Bağımlılık daha doğrusu. E, böyle bir şey var. Eğer herhangi bir şekilde bir alışkanlığınız varsa ileride sağlık sorunu yaşayabilirsiniz. E, karın bölgenize dikkat edin. Karın bölgesi, e, ateşlenme gibi bir durumu var mı? Ya da böyle bir rahatsızlığınız mı var? Altılı bir zamanda Ş harfli birinden haber alacaksınız.
Hayatınızda bir yeni bir sayfa açıyorsunuz. Bir sayfayı kapatıyorsunuz. Yani hayatınızdan birinin gitmesi, işte bir bekarlıktan evliliğe geçme durumu, evliyseniz yani boşanma durumu. Sanki hayatınızda böyle belli bir e, konuda atlıyorsunuz. Yani bir e, level atlıyorsunuz. Bu hani illaki tatlı bir durum olmayabilir. Dediğim gibi, ama böyle sıkıntılı bir evlilikse boşanarak ya da tahammül ettiğiniz bir eşse tamam artık yeter deyip ondan, onun o yükünden kurtulacaksınız veya e, size yük olan bir e, arkadaşınız varsa ondan ayrılmak olabilir, onun yükünden kurtulacak olabilirsiniz ama biraz burada sanki e, sıkıntılı bir e, durum var. Yani o sıkıntılı durumdan kurtulma. Biriyle bir tartışma yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Ee, yani e, nasıl söyleyeyim? Kırılabilirsiniz de siz de kırabilirsiniz. Sanki böyle e, hani bilenmiş bilenmiş şimdi konuşulmuş gibi, konuşulmamış konuşulmamış bir anda patlama durumu olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çalışmayan arkadaşlar için hani böyle e, sanki böyle şey mi gidiyorsunuz, beğeniyorsunuz ya da beğeniliyorsunuz, yani başlamanız isteniyor. Ama bir şey var sanki, işte gidip devam etmeme, kabul edilip işe başlamama, sanki biraz üzerinize ölü toprağa dökülmüş gibi hissediyor olabilirsiniz. Ee, biraz da strese bağlı durumlar olabilir. Yani böyle e, halsizlik gibi, yani bu böyle bir durumunuz var ama bunlar atlatacaksınız. Ee, bazılarınız hem çalışmak istiyor hem istemiyor. Hem e, yani ne bileyim para da kazanmak istiyorsunuz herhalde ama birisi e, belki yetişkin bir çocuğunuz vardır ama böyle yaşı çok büyük birisi değil bu. Tamam hani böyle e, yirmi yirmili yaşlarda falan birisi olabilir. Ama böyle hani çok ileri yaşta değil, işte çocuğunuz mudur artık, yeğeniniz midir ne bilmiyorum. Ee, yani böyle bir bağınız var bu kişiyle. Ee, bu kişi evleniyorum diyebilir yani belki hani hiç bil, bilinmiyordur, söylemiyordur hayatında birinin olduğunu, pat diye evlilik yapabilir. Ee, ve bu, bunu duyabilirsiniz. Böyle bir şaşırtıcı bir evlilik yani bu. Ya da evliliğe adım atma. Ee, ya da işte hiç böyle evlilik istiyorum, düşünüyorum, hayatımda biri var diyen bir, birisi değil ve buna şaşıracaksınız. Bazen böyle kendinizi çok yalnız hissediyor musunuz? Sanki şey diyorsunuz işte ee, ya ben kendimi kimseye anlatamıyorum. Bir de kendinize çok anlatmak istemiyorsunuz. Beni yanlış mı anlarlar diye düşünüyor olabilirsiniz. Biraz iç, içinizden sıkıntı yapıyorsunuz. Yani kendi içsel sıkıntılarınız var. Size zarar veren bir durumdan kurtulmanız gerekiyor. Zarar veren bir ilişki. Yani ne bileyim sizi aşağı çekiyor ya da size e, size zarar veren bir durumdan kurtulmanız lazım. E, farkındasınız ama böyle kopamadığınız bir durum var. Yani belki iş yeriniz, belki işiniz, belki e, sevdiğiniz insan, e, zarar veren birisi var. Sanki burada bir anlamda size karşı böyle bir sömürüsü var bunun. Maddi ya da manevi sömürüsü var. Ee, belki de siz birine karşı böyle davranıyorsunuz. Ee, şu anda e, evlenmiş, ayrılmış olan yengeç burcuysanız, hani daha önce ayrılık yaşamışsınızdır, bayağı olmuştur. E, ayrılık yaşayan bir yengeç burcuysanız, çocuklarınız da varsa çocuklarınızla ilgili haberleri duyabilirsiniz. Yani işte çocuğunuzun sizi özlediğini, sizi özlediğini, çocuğunuzun sağlığıyla ilgili bir durumu ya da işte e, bir takım karşı taraftan şikayetler ya da işte ne bileyim tazminat e, değil de nafakaydı galiba. İşte böyle bir şeyi belki eksik yatırıyorsanız bir yani yengeç erkeği olarak vermeniz gereken bir şeyi tazminatı ödemeyi ya da o tarafa e, gerekli ilgiyi göstermiyorsanız ya da işte bunun e, eğer e, adli yoldan bir şeyi varsa karşı taraf bunu arayabilir.
E, ya da siz ararsınız. Sanki böyle e, ihmal edilen bir durum var ortada ve bu e, böyle bayağı gündem olacak. Bununla ilgili haber var. Ya da işte çocuğunuz, ayrılmışsınızdır, çocuğunuzun bir rahatsızlığı, çocuğunuzun bazı durumları ile ilgili, çocuğunuzun ruhsal olarak bazı rahatsızlıkları da olabilir bu. Yani size özlem duyuyor olabilir, görüşmüyorsunuzdur, ilgilenmiyorsunuzdur. İşte ya da karşı taraf kısıtlıyordur. Konu neyse bilmiyorum ama burada sanki bir çocukla ilgili bir problem var. Ama burada kopmuş bir şey var. Ee, onu söyleyebilirim sevgili yengeçler. Ee, şey yapın. E, böyle eskiye takılıp kalmayın lütfen. Eskiyi düşünmeyin. Arada bir aklınıza gelse de kafanızı dağıtacak başka bir şeyler bulun. Eskiye takılıp kalmayın. Hani böyle e, sizi böyle çok e, huzursuz eden kişilerle de birlikte olmamaya çalışın. E, onu söyleyebilirim. Ama işte ayrılmış olan bir yengeç burcuysanız çocuğunuza özen gösterin. Yani orada bir özlem var ya da orada bir hastalık var ya da orada eksik olan bir taraf var yani. Bir çocukla ilgili bir sorun var. Bunu duyacaksınız. Ee, yani bir sağlık sorunu olabilir ya da gerçekten bir, bir şeyi vardır. İlgilenmiyorsunuzdur, daha tetiklenir. Hani böyle ruhsal olarak da olabilir bu. Böyle duruyor. Yani çocuğu olanlar lütfen sevgisini, ilgisini göstersin. Çünkü burada e, bir ağır bedeller ödeyebilirsiniz yani sevgili yengeçler. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.